Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün çekeceğim videoda 15 tane köyde klan oyunlarında hesapları fullleyeceğiz. 4000 puan yapacağız ve böylelikle ikinci bir ödül alma şansımız da olacak. Ödüllerimize bakacak olursak özellikle sonda altın rünü ve kahraman kitabını almak için bu hepsi bütün hesaplarda 5000 puanı yapacağım. Şimdi sizin için tabii daha önceden çok uzun uğraşlar sonucunda hesapları sadece bir görev yapacak şekilde bıraktım. 4000'e çok az kaldı. Bir görev yaparak hepsini 4000'e ulaştıracağım. Eğer videoyu beğenirseniz ve abone olursanız memnun olurum. Şimdi ilk görevimizden başlayalım. İlk görevimiz Yorgun Savaşçı. Yorgun Savaşçı 150 puan istiyor. 150 puanlık bir görev yapacağım. Ve 4000'e ulaşacağız. Bizden istediği lav püskürtücüsünü yok etmemiz. Karşı rakibin. Hemen bir giriyoruz. Lav püskürtücüsünün en yakın olduğu nokta. Evet, üst taraf. Şöyle bir başlayalım. Burada balon ve minyon kullanıyorum. Ayrıca savaşmak için iyi bir ordu olduğunu düşünüyorum. Buna da yeni bir güncelleme gelecek. Hazır bu güncellemeler geliyorken hatırlatmak isterim. Bu klan başkentinden alınacak kara iksir veya iksir veya altın istediğimiz oranda alamayacağımızı daha önce söylemişlerdi. Evet, aldık ve çıkıyoruz. Söylemişlerdi. Onun için bütün hesaplarda benim için kara iksir lazım ve ben hepsinde kara iksiri aldım. Yani burada madalya bırakmadım hepsinde. Nasip olursa diğer bütün hesaplarda da yine gördüğünüz gibi bunda 4000 puanı yaptık. İki arkadaşımız da klanda yapmıştı. Şöyle diğer hesaba geçiyoruz. Hanyola'ya. 15 köyün 15'inde de full 4000 puan yapmak yaklaşık 60.000 puan yapıyor. Çok ciddi bir emek istiyor bu. Zor oluyor ama yani uğraşıyoruz, yapıyoruz. 100 puanlık bir görev istiyor Hanyola için. 100 puanlık ne var? Şurada bebek ejder kullanalım. Yine karşılıklı savaşlarda. 100 puanlık bir görevi alalım. Ve buradan hemen bir tane balonu sildik. Yerine bebek ejderi koyduk. Ve bir yıldız alacağız.
Kolay bir köy çıktı. Şurada balonu yok edersek zaten geri kalanı, bu arada şuraya bir tane bebek ejder, bir tane şuraya atalım. Bir de üstte var mı? Yok. Bir tane de şuraya atalım. Evet, şimdi buradan bütün hesapları yolluyorum. Balonla beraber. Önemli olan tek yıldız almak. Onun için çok ayrıntısına gerek yok. Tek yıldız alıp çıkacağız ve böylelikle görevi yapacağız. Dediğim gibi daha önce de kupa çok önemli değil. Yani kupa bence oyunda hiçbir anlamı yok kupanın. Ama kupa kasmak istiyorsanız, evet, aldık yıldızı, çıkıyoruz. Kupa kasma ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Hem de Titan Ligi'nde. Çok güzel kupa kasılıyor. Onu size nasip olursa göstereceğim. Evet, burada da görevimizi bitirdik. Burada da 4000'i yaptık. Ve hemen bir sonrakine klanımızın lideri olan Erdem hesabına girdik. Bu arada bütün hesaplar, bu 15 hesap hepsi köy 15 seviyesinde belediyeler. Ve fena değiller. Yani çok iyi değiller, full değiller ama güzel. Bakalım burada kaç puan istiyor bizden. Evet, 150 puan. 150 puanlık bir görev arıyorum. Hemen gözüme ilk çarpan hava balonu yok etme. Kolay bir görev. Ve bu arada iki tane de kötü görev geldi. Onları sileceğim. Kullanmadığım hesaplarla sileceğim. Evet, hava balonuna yakın olan yerden başlayacağız. Burada arkadaşlar şu Hero'nun tanklamasına ihtiyaç var biraz. Çünkü bu saat kulesi ve yanındaki çok fazla defansı var. Ve burada minyonların 6 taneydi yanlış hatırlamıyorsam uzaktan atış yeteneği. Bunları boşa harcamamak için burada Hero'muzu kullandık. Şimdi biraz minyon, ardına balonlar tanklaması için. Balonlar biraz ilerleyince tekrar minyonları saldım. Evet. Gayet iyi gidiyor. Alacağını düşünüyorum. Umarım alırlar. Evet. Şu anda balona, evet, ona da vurdular. Bunu da aldık. 150 puan da buradan ve Erdem hesabı da yine 4000 puan oldu.
Erdem hesabını 4000 puan yaptıktan sonra bir sonraki hesaba geçelim. 3 tane hesabı şimdi fulllemiş olduk. Keyifli oluyor ama uzun bir emek istiyor gerçekten. Çok emek isteyen bir 15 hesap için konuşuyorum. Çok emek istiyor. Bu arada çalışıyorum. Öğretmenim. Ve bu zamanlarda çok yoğun geçiyor. Fazla oynamaya fırsatım olmuyor. Bir de oruç ayı, Ramazan ayı yoğun bir şekilde geçiyor. Tabii burada da 150 puanlık bir görev istiyor. Burada da şu kara iksiri, 2000 kara iksiri alıp çıkalım. 2000 kara iksir bulduğumuz zaman zaten oyunu kara iksir için oynadığımızda bir gerçek. Çünkü diğerlerini kasmak çok kolay. Şöyle bir bakıyorum 4000 ama dışarılarda değiller. Onun için bunu da geçiyorum. 5000. Evet. Bir tane şey dışarıda. Onu alabilirim. Daha iki tane sonda dışarıda. Şuraya bir tane atlatma büyüsü ve kara iksir deposuna birimleri yolluyorum. Hazır şurada da bir tane var. Evet, aldık. 2000'i aldık. Diğerlerini almak için uğraşmaya gerek yok. Hemen çıkıyoruz. Ve burada da 4800 kara iksir aldık. Bizim için yeterli. Çıktık arkadaşlar. Burayı da yine fullledik. 4 tane hesabı böylelikle fulllemiş olduk. Hemen kimyagerden bir sonrakine, yani mole geçiyorum. Hesaplar hep kimya ile alakalı. Açarken o aklıma gelmişti. Yani ne isim vereyim diye düşünmüştüm. Bir de Death Note diye bir dizi var. Death Note diye bir dizi. O dizinin kahramanı Lee vardı. İzleyenler varsa bilirler. Şu alttaki görevler kötü görevler. Onları hiç yapmayacağım. Mol için 50 puan yetiyor. Bakalım 50 puanlık nasıl bir görev alalım. Şöyle bir baktığımda en iyi ihtimal şu 100 puanlık barbarı kullanmakta. Yine karşılıklı savaşlarda. Hemen kullanalım. O da oradan geçsin. Aynı ordu. Balonun birini silip barbar yapıyorum. Ve beşinciyi de inşallah tek seferde alacağız. Hızlı oluyor böylelikle. Şimdi bir tane şuraya bir şey atayım.
O bizim kara birliklerimize saldırmasın. Bu arada saat kulesinde defans çok fazlaydı. Onu alsın. Evet, şuradan belediyeyi aldığımızda olay bitmiş oluyor. Umarım alırlar. Çok yaşayayım. Sizler de çok yaşayın. Evet, bu görevi de yaptık. Evet, bir görev daha bitti. Bu 5 ya da 6.ydı galiba. Evet, evet, bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Evet, bir sonraki göreve geçiyorum. Bakalım ne çıkacak. Tarih diyelim. Tarihte özel ilgi alanım olduğu için tarih koymuştum ismini. Bazı gençler çok orijinal isimler koyuyorlar. Tabii biz o kadar orijinal isim koyamıyoruz ama burada da yine bir bebek ejder ile bu görevi almışım. Yapalım ve bu görev bitsin. Burayı da yine fullemiş olalım. Video için gerçekten bunu hazırlamak için günlerdir uğraşıyorum. Yani bunu videoya çekmek istedim. 15 hesap artı 5 hesap da yedek. Onlar da sadece birer görev yaptım. Bunlarda da hazırladım. Dedim ki yani bitirebilirsem daha doğrusu bunlara bir videosunu çekeyim diye. Ve çok uğraştık. Sonuçta başardık. Bütün hesapları 3800, 3900 gibi rakamlara getirdikten sonra 4000'e ulaşmak için tek görev yetti. Galiba bu tek seferde alınacak gibi gözüküyor. Şomazlık yapmayayım yine de. Evet, hadi bakayım. Aldı. Evet, %52 aldı ve çıkıyoruz. Evet, burayı da hallettik. Küçük köyle ilgili çok uğraşmıyorum arkadaşlar. Sizler uğraşıyor musunuz bilmiyorum ama evet, bu da bitti. Hemen tarihten bir sonrakine geçelim. Bu arada 3000 puanı yapmışız. 300.000 kare iksiri nereden bulduk dersek buradan baskın madalyalarından aldım. Ve onu yarınki klan oyunlarından gelecek olan ödüllerdeki şu kahraman kitabıyla hemen kraliçeyi 76'ya atacağım. Ve lige kraliçeler 75 üstü olarak girecek nasip olursa. Razuki'ye geldik.
Sizin klan bu klan başkenti savaşlarınız nasıl gidiyor? Veya klan oyunlarınız nasıl gidiyor? Eğer yazmak isterseniz veya bana bu konu hakkında fikir vermek isterseniz yine alta yorum olarak yazabilirsiniz. Burada 5 tane bu görevde almıştım. 5 tane şey istiyor. Engel kaldırmamı istiyor. 2, 3, 4. 4 için biraz beklemem lazım. Evet, 4, 4 ve bir tane daha buradan yapıyoruz. 5. Evet, 5 tane ile bu görevi de verdik ve Razuki de görevi yaptı ve 4000 puana ulaştı. Şimdi 6. 7. kaçıncı oldu bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 taneyi fullledik. 8. için 8.'ye gitmeden önce şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şu alttaki hesaplar, yani oynamadığım hesaplar veya az oynadığım hesaplar. Burada şöyle küçük bir numara yapıyorum. Bunu daha önce bir videoda göstermiştim galiba. Evet. Şimdi mesela Titan yok burada. Karşıma Titan çıkmayacak. Titan'ın görevini alıyorum ve bırakıyorum. 10 dakika diyor. Görev alamazsın. Almayayım zaten. Çok da lazım değil. Bu hesap için tabii. Sonra alttaki yine kullanmadığım hesaplardan biri. Oraya giriyorum. Orada da yine bir görevi iptal edeceğim. Şurada çok oyunculu savaşlarda %80 yıkım diyor. Bununla uğraşamam. Çok uzun zaman alıyor. Bu arada çok güzel bir görev çıktı ama geç çıktı. Ben bütün hesapları 3800'ün üzerine çıkarmıştım zaten. O 1500 puanlık görevi daha önceden vermiş olsaydı bu kadar uğraşmak zorunda kalmazdık. Evet, şuna bakalım. Burada şu belediye 10. Belediye 10'u da yine iptal ediyorum. Alıyorum, iptal ediyorum. Burada bir tane daha alıp iptal edip böylelikle daha kolay olabilecek görevlerin çıkmasını diliyorum. İnşallah çıkar. Bakalım ne çıkacak. Evet, buradan neyi iptal edeyim? Bu neymiş? Çok oyunculu savaşta 350 bina. 300 puan için çok düşük bir şey. Evet, çok iyi görevler çıkmadı ama galiba en son Lee'de kalmıştık. İnşallah Lee için güzel bir görev vardır.
Kaç puan istiyor Lee için? 50 puan istiyor. 50 puanlık bir görev. 50 puanlık bir görev yok ama 100 puanlık bir boksör dev var. Dev boksör veya boksör dev, her neyse. Şuradan balonun birini siliyorum ve yerine dev koyup hemen, evet, havayla saldırdığım için arkadaşlar balondan uzak durayım dedim. Şuradan saldıracağım. Şu mavi balon bütün şeylerimizi mahvediyor. Minyonları mahvediyor. Bunları da şuradan salayım şu kahramana. Ve şuraya da bakalım biraz daha gitsinler. Aldılar galiba. Şuradan da devleri yollayayım. Oradan bir iki tane bir şey alırlarsa kar kardır. Evet, aldılar. 2 yıldız aldık hatta ve çıkıyoruz. Ve burayı da yine halletmiş olduk. Evet. Elektro var. Gördüğüm. Lee'den sonra değil gerçi ama bir bakalım. Lee'den sonra ne var? Fisyon var. Fisyona bir bakayım. Umarım fisyon içinde yine yapabileceğim kolay bir görev vardır. Bu arada bu renk cümbüş çok güzel olmuş. Bunu daha önce söylemiştim. Keyifli gözüküyor oyun. Evet, 100 puanlık bir şey çıkmış. Bizim burada ne lazım? 150 puanlık bir şey. 150 puan şu bir büyük koruyucusu var. O olabilir. En iyi ihtimal o gözüküyor. Ya da şuradaki bebek ejderha. Bebek ejderhayı beklemeyelim. Bir büyük koruyucu. Dışarıda bir büyük koruyucu görürsek hemen onu indireceğiz. Ve bu arada da dışarıda eğer ganimeti varsa bizim için çok iyi olur. Büyük koruyucuyu göremiyorum. Herhalde ortada. Şurada, dışarıda değilmiş. 60 seviye yüksek. Uğraşmaya değmez. Evet, bu da ortada. Bu da yaramaz. Şöyle bir bakıyorum. Burada nerede, nerede, nerede? Yukarıda herhalde. Yok, göremedim. Hala göremedim. Büyük koruyucu kaybolmuş. Ha, ortada. Bu da yaramaz. Ulaşamam oraya kadar.
Ben böyle kenarda istiyorum. Bu da ortalarda bir yerde. Şu kenardaki büyük koruyucu değil mi şu? Öyle olması gerekiyor. Üstelik de herhalde yatırmış onu. Şöyle bir şunlarla bir temizlik yapalım. Sonra kraliçeyi şuradan bir bırakalım. Kraliçe 75 seviye. İyi gidiyor. Evet, aldı şeyi. Öyle dışarıda çok fazla bir ganimet yok. Onun için beklemiyorum. Hemen çıkıyorum. Kupa düştük ama görevi yaptık. Önemli olan doydu zaten. Evet, 4000 puan oldu. Fisyon da tamam. Bu arada videoda 19 dakika olmuş. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Ama şöyle göstereyim. Sizin için bunları yaptım. Çok az kaldı zaten. Şu an sizinle beraber yaklaşık 9 tanesini fullledik. 9 tanesini fullledik. Geri kalan 6 tanesini de videonun sonunda ben fullleyeceğim aynı şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi Ramazanlar herkese.